Bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane telefon satabilir miyim?
Ya satamazsın, bana ver onu.
Sende yok mu telefon?
Yok, bana vermedi.
Aa, ciddi misin?
Bana da vermedi şerefsiz.
Ciddi misin? Ama şey dört tane telefon aldı.
Evet. Hayır.
Hayır verdi yalancılar sizi. Gidin buradan.
Vermedi, ciddiyim vermedi.
Vallahi vermedi. Bana vermedi, ben istemedim.
Yok, Ahmet'te yok. Ahmet'te yok.
5 tane telefon vardı, vermedi.
Nasıl vermedi?
Nereye işleyeceğiz dayı?
Ya iki taneyi ne yapacağım dedi. Pınar versene birisini. Yok işte.
Ya tamam vereceğim de ben size verdiğini düşündüm.
Vermedi işte.
Bana vermedi şerefsiz. Ben ona bir gidip de sorayım zengin. Ben o yüzden yazdım ya zengin. Zengin adam olmuştur.
Verdi mi sana?
Sakın o internet çökme. Yok, bana vermedi.
Hayır. Bunun adı neydi?
Sana da kolay gelsin.
Yani çok sıkışık değil mi bu alan?
Evet, toz duman içinde kalıyoruz biraz ama yapacak bir şey yok. Sizin isminiz neydi?
Ben Martin.
Martin'di değil mi? Ben de Rich.
Sizin nedir? Memnun oldum.
Rich. Ben de memnun oldum.
Adınız gibi cimrisiniz umarımdır.
Evet.
Bitmeyen hamburger yapmışlar galiba.
Sormayın ya, çürümesini bekliyorum, öyle daha iyi yeniyor.
Bir kurtlanması lazım değil mi?
Tabii tabii, talası kırdım içine. Şimdi bekletiyorum.
Evet. Lisa Hanım, siz hiç üşümüyor musunuz ya?
<clears throat> Yok ya ben alıştım bayağı. Türkiye'de Erzurum'da yaşadığım için kış nedir bilirim. O yüzden soğuk bana işlemiyor.
Hmm. İyi, dikkat edin, buranın soğuğu farklıdır, çarpar adam.
Yok ya bir şey olmaz. Şu an iyiyim. Çok da soğuk değil aslında. Asıl siz terlemiyor musunuz?
Biz donuyoruz bak, yerimize duramıyoruz ha.
Yani sabaha karşı saat 5-6 tam ayaz vakti.
Kulağım düşecek ha şimdi.
Siz bayağı sıcak yerlerde yetişmişsiniz o zaman. Ya ben gayet iyiyim şu an.
Halbuki ben Chicago'dan geldim ama.
Ben Miami'deydim. Çok sıcaktı oralar ya. Deniz kenarında böyle. Hayatım iyiydi de biraz bir takım işler geçirdi başımdan böyle.
Yani sen kalk Miami'den uç gel buraya.
Evet evet. Carlos Santos'a. Peşimde çok adam vardı, hiç sorma.
Benim de Chicago'dan kaçma sebebim bu.
Evet. Ben de daha fazla taşıyamazsın uşak.
Elinizde kaç tane tutuyorsunuz?
Fuat işini birden alıyorum.
Hiç saymadım bereketi kaçmasın diye.
Doğru da boşa gidiyor olmasın.
Sanırım öyle oluyor ha. Benimki yerlere saçılıyor ya. Yeterli bu kadar bence. Oğlum 210 tane oldu. 30 tane kaldı bende.
Aha kaldın orada.
Çek.
Benim işim bitti.
Evet.
Şimdi nereden satacağız bunu?
Adı neydi bunun? Unuttum lan.
Evet. İlk vakamız geliyor gençler.
Ben de unuttum. Bu arada adınız neydi tekrardan ya?
Hazır mısınız?
Ben çok unutkanım da.
Ben Martin ben.
Martin. Teşekkür ederim tekrardan.
Martinciğim kolay gelsin sana.
Kolay gelsin.
Eyvallah sağ olun.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Merhaba memur beyler.
Kolay gelsin.
Yok, herhangi bir olumsuz durum yok. Sadece alnımızın teriyle para kazanmaya çalışıyoruz. Sağ olun size de. Hadi gelin bakalım.
Telefonun renklerini hiç beğenmedim.
Ne gelmiş? Gel gel Lisa. Lisa gelir misin lütfen?
Açmıyorum lan, açmıyorum lan, açmıyorum.
Kusura bakma, kusura bakmayın arkadaşlar.
Açmıyorum lan.
Yavaş.
Beyefendi biraz sakin olursanız.
Ben mi? Götten girdim ondan. Çikolata var ondan. Ha?
Geri çık geri.
Devam et ya.
Devam edin.
Abi çıkamıyorum. Baga girdi.
Araba bozuldu galiba.
Beyefendi devam edin. Ablaya yer mi yok? Niye kucaklıyorsun?
Yok gel.
Vay arkadaş.
Gel.
Abi 2 dakika beklesenize.
İnemiyor mu?
Yok bug'da kalmış.
Dur abi, halledeyim dur.
Lan o ne?
Ne oluyor lan?
Çıkıyoruz abi.
Dur bir dakika, ne oluyor lan?
Çık.
Oğlum o.
Çıkmak istiyorum.
Oh my god.
Çıksanıza. Çıksanıza.
Yerde kalın, yerde kalın. T'ye basın, yerde kalın. Kalkın.
Ben basamıyorum.
Ambulansı nasıl çağıracağım?
<gasps> Ağzın gözün yamulmuş senin.
Ya abi.
Birimizin şeyi araması lazım. <laughs> Ne oldu oğlum?
Çağırayım.
Araba mı? Ambulans aramamız lazım uşak.
Sen çağır ya.
La bu öldü mü?
Hı hı.
Ciddi misin?
Evet.
Bekler misin abi? Bekle bekle.
Oğlum ölmedin mi sen?
Ya ben bunu yapıyorum. <laughs> Ya ben kalkamıyorum ya. U'ya basıyorum.
Çünkü kucağındasın. Hayır, kucağındasın o yüzden. Benim bir de telefon bozuk, arayamam. Ölmemişim lan, bayılmışım.
Sağ tarafına yetiş yapabilir miyim?
Ne?
İndim gitti.
Ya polis amca.
Aa, Polis nereden geldin?
Bizim arabaya bir şey oldu.
Arkadaşın çağırdı arkadaşın.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Ben ayağa kalkamıyorum. Aa, Havadan polisler uçuyor.
Efendim?
Aman Allah'ım.
Arkadaşın çağırdı ilk yardım. Neyse ben sizi bir şöyle alayım. Bir saniye.
Havadan polisler uçuyor.
Nasıl becerdiniz acaba ya?
Ya araba uçtu, etrafında dönmeye başladı. Biz de anlamadık. Ben tabii onun kucağında olduğum için bana bir şey olmadı ama arkadaşlar bayağı yamuldular.
Bırak bakayım onu sırtından.
Allah'tan arabada değildim ben ha.
Tamam, sen bir uyu gel bakayım sen yakışıklı.
Oh be.
Tamam, sıkıntı var mı gençler?
Şey teşekkür ederiz. Ben hayatımda böyle bir polis görmedim havadan falan atlayarak gelen.
Yerde telefon.
Helikopter var, görmüyor musun ya?
Aa, şuradaki mi?
Gördün mü? Ha, şuradaki.
O bayağı aynen helikoptere benziyor gerçekten.
Lan yıldız var, ne helikopter?
Yok bak görmüyor musun?
Şuradakini görmüyor musun ya?
Nerede ya?
Bak tam şurada.
Şurada.
Aman yarabbim. Aha aha. Uzaylı.
Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Size iyi roller, görüşmek üzere.
Sağ olun, teşekkürler. Şu yerde telefon var. Bizim arkadaşın telefonu herhalde yere düştü ya.
Alın bak, arıyor galiba, ışık yanıp sönüyor.
Ben bir arayayım isterseniz, bakayım o mu diye.
Yok, ulaşamıyoruz telefona.
Çalıyor mu telefon? Çalmıyor galiba. Yani poponuzdan kaldırırsanız. Yok, açmıyor. Polis bey, orada ne işiniz var?
Açmaz tabii. Çünkü telefonu burada.
Neyse arkadaşın telefonuysa alın. Biz de yavaştan gidelim.
Biz alamıyoruz yalnız, yerde kaldı.
Allah gönderir onu.
Aha. Eyvallah, sağ olun. Mateo.
Ne oldu abi ya?
Mateo. Oğlum yerdeki telefon senin.
Ben hiç böyle bir ortamda bulunmamıştım. Havadan insanlar uçuyor falan. Değişik bir ortammış. Ruhlar arası geçişe geçtim herhalde. Annemi aramam gerekiyor.
Polis amcalar. Bu araba daha kullanılmaz. Bizi götürür müsün şeye? Yavaş yavaş yavaş. Aman aman aman.
Yavaş yavaş.
Araba pert oldu ya. Şimdi polis amcalar bizi götürecek.
Bir galericiye mi gitsek abi?
Ha, oraya gidelim.
Yer var abi, kucak mı? Ne var ya?
Polis bey ne yapıyor baksana.
Yer olduğuna emin miyiz ya?
Nasıl?
Ne oldu ne?
Yerin olduğuna emin miyiz?
Yer yok, kalabalık.
Ya az önceki arabaya ne oldu ya? Havada falan uçtuk.
Helikopterden.
Kapalı bir araba alın ya.
Helikopterin şeyinden mi acaba?
Evet, rüzgarından.
İp var, ip. Helikopter ip var.
Evet. Anlıyorum.
Acaba ya. Onu çeksene.
Çektim mi? Dayı
O araç.
Aa, camı neden kırdınız?
Öyle polis aracını soyuyor.
Kilitliymiş.
Seni tutuklayayım mı şimdi?
Ya senin bu arkadaşın da ne kadar terbiyesiz ya. Nerede ne yapacağını bilmiyor. Rich yani, arkadaşlarını bilerek seç. Az önce üstüme çıktı falan. Hiç gözüm tutmadı bunu.
Refleks ya. Ben olmasaydım.
Refleks mi? Aynen, sen olmasaydın.
Haydi haydi yavaştan binelim.
Kapı mı kilitliyor beyefendi? Bu daha yavaş. Tamam.
Ben camdan bakmayı çok severim de. Böyle durmamın sakıncası yok herhalde.
Yok, istersen bagaja da bindirebiliriz seni.
Yok, teşekkür ederim. Böyle çok ferah ferah.
Ben de bunu sorgulayacağım. Nasıl?
Neyi?
Yok tamam ya. Senin yaptığını yapmayacağım ben.
Efendim?
Gel. Parayı bize at. İkimizden
Parama göz diktiler. Bekleyin. F2.
User joined your channel.
Attım abi ben 5500.
Bir <laughs> yaz. Ben bekle.
Bir değil. Paranın hepsini.
Ver. Oldu mu?
Hepsini verdin mi?
Hayır, 981 kaldı. Onu da vereyim bekle. 900 vereceğim.
981 değil de oradan bir 61 ver, 61. 16.000 yapıyor.
Tamam, 61.
Ama 61 verme. 161 ver. Ya da 261 ver. 200 de cebimize açık kalsın.
61. Ver. Rich. Aldın mı?
Tamam. 16.000'likten alıyorum.
Ne abi? 4 kişilik mi?
Yok ya, normal 2.
Böyle hareket nasıl yapabilirim? Tatlı hareket.
Abi bence ona tamam ya. Kasarız ya ileride parayı.
15.000'lik de kötüymüş lan. 10.000'lik alıyorum ben. Balista. Nasıl? Yeni arabamız nasıl kızlar?
Güzel.
Hadi bakalım.
Şarkı açsanız da burada dans edelim biraz. Kutlayalım arabamızı. Hadi şarkı açın biriniz.
Tamam, açıyorum.
Neye bastın mı?
Bir kere sen benim kucağıma al ya.
Nasıl alacağım?
F10.
Oo, benimki bukta kalmış oğlum.
Gel buraya. Adam. Binemiyorum.
Ben niye aşağı düştüm?
Araç bukta şu an.
Ama ben niye böyle duruyorum?
User joined your channel.
<laughs> Abi.
Araç şu an bukta.
Bir dakika. Ya vurma vurma.
User left your channel.
<laughs>
Arabayı ittiremiyoruz mu ya? Şeye bassana. F10'a bassana.
Tamam bastım. Yok ki.
Bir daha bas.
Yok olmuyor. Abi camı parçaladın.
Olmuyor. Yanıma gel çık buraya öyle bas onu.
Bana bak. Hamileler gibiyim. Hı.
Heh. Shift etiliyor herhalde abi.
Arabayı mahvettin bu arada ya. Ya,
Hah shift E.
Heh. Ha, bir yabancı.
otelde şimdi bedava mı yaşıyoruz?
Bedava sayılır evet. Burada biri var lan.
Benimdir o.
Biliyorsun çok sağlam ses kasar. Şu an tuvalettesin herhalde.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Evi keşfediyordum yani. Dinlemeyi ayıp denen bir şey var ya. Allah Allah. Sen salona mı geçtin?
Salonda bilgisayarın önünde.
Evet, geliyor ses. Çıkış mı diyoruz? Nereden çıkış?
6 F4 çekin direkt ya. Sizde şu an para var mı üstünüzde?
Evet.